Koru beni. Bebek olacak. Kızın çok aşık oldu. Süleyman iyi sultan. Beni çok seviyor. Büyük savaşa gitti. Ona bir şey olmasın. Benim için. Doğacak şehzade için dönsün. Büyü benim oğlum, büyü.
Hürrem, ya kızın olursa ne yapacaksın? Bak üzülme sonra.
Erkek olacak benim çocuk. Biliyorum ben. Benim oğlum babası gibi sultan olacak. Kral olacak. Annesi için her şey yapacak.
Kızlar dolanmayın boş boş. Hadi inin aşağıya. Terzi Hatun bekliyor. Geliyorum şimdi. Hürrem Hatun. Hürrem Hatun. Hürrem Hatun gel benimle.
Nereye gideceğiz?
Gel, işimiz var.
Ben gebeyim. İş yapmam.
Hürrem Hatun gel diyorsam gel. Senin hayrına hadi.
Bak, senin hayrına dedim. Söz ver. Kötü şey yok.
Yok yok sevineceksin. Hadi gel. Hadi.
Hmm, Bursa ipeklisi bu. Ben bundan istiyorum.
Bu renk sana yakışmadı. Bana yakışır. Vermem. Ben beğendim bunu.
Yavaş, başımı şişirdiniz. Sırayla hepinize bakacağız.
Oo, Hürrem Hatun maşallah karnın büyümüş.
Ne giyersen uymaz şimdi.
Hürrem Hatun, kumaşlarını seç de hemen yeni esvaplar dikilsin.
Beğenmedim. Bunları giymem. Nigar Kalfa. Benim sandıkta hünkârımın hediye kumaşları var. Bu kumaşları ben giymem.
En güzel ipekler. Sultanlara layık.
Kaldırın şunu. Hünkârıma layık olmayan çirkinlikleri kaldırın yolumun üstünden.
Hünkârımın haremdeki çirkinler gidecek. Sadece güzellikler kalacak.
Eski saray senin gibi cariyelerle dolu. Çok yakışırsın oraya.
Şehzade doğura nasıl gider bu saraydan?
Oğlan doğuracağını nereden biliyorsun?
Biliyorum. Erkek olacak. Sonra yine erkek olacak. Sonra yine erkek olacak. Yine erkek olacak.
Doğum yatağında can verirsin inşallah.
İşte bu kumaşlar bak. Çok güzel. Çok asil. Ben bunlara layık.
Dilini tutmazsan sonun hayır değil Hürrem Hatun. Mahidevran Sultan'a neler dedin? Yüzü böyle dalgalandı. Yüzüne bir şaplak patlatacak diye çok korktum vallahi.
Korkma. Bir şey yapamaz bana. Sultan Süleyman var. Şehzadem var. Oğlum geliyor.
Ya bir şey olursa? Ya kız olursa? Dünyanın bin bir türlü hali var. Bizim aklımızın ermeyeceği. Allah'tan hayırlısını iste.
Yakıştı mı? Hı?
Nigar Kalfa. Olmuyor. Ben kötü çalıyor.
Olmuyor demekle kaçamazsın. Olacak.
Savaş çıktı. Geliyorlar.
Kızlar sakin olun. Hünkârımızın şerefine top atıyorlar. Belgrad'ı almış, savaş kazanmışız.
Dönüyor. Hünkârım, sultanım geliyor.